Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Balyozcu Reis'le birlikteyiz. Balyozcu Reis terizla kahramanı. Yine benden çok denilen, sürekli yorumlarda bahsedilen bir kahraman.
Düşman kahraman seçiyor.
Sanırsam geçen güncellemede bir buff yemişti. Öyle hatırlıyorum ama tam emin değilim ama yedi diye hatırlıyorum. Yunus yedi mi? Soralım hemen.
yedi.
Yunus benim yara... Ha, yemiş arkadaşlar. Ee, <laughs> güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bugün bakalım bunu oynayacağız. Bugüne bu kısmetmiş. Şimdi takımı görüyorsunuz birazcık şey gibi, Babaanne Spor gibi. Babaanne Spor gibi olduğu için birazcık zor dayanacağız. Yapacak bir şey yok. Şu kapıyı kapatabilirsek, bir de şunu alabilirsek. Arkadaşlar sizler de güzel bir like atabilirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Evet, şimdi rakipte Odette, Leslie, Ruby, Natalia, Zask, Kask, Hask, Kask, Pask var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Beyaz patates bile var yani. Yunus patates sever misin?
Çok severim.
Patates. Krasimir, Mrasimirler.
Ufak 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 severim ama minik minik.
Kanka Gold'sa sen ne oynuyorsun? Sen X P'ye git.
Fark etmez, sen nereye gidersen git.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Çünkü sen
Renklendirme mi var lan sende? O kostüm
bilmiyorum ki, karakter bir tuhaf gibi geldi gözüme ama yok galiba, böyle miydi bu? Değişik bir şey, böyle şapkalı mapkalı, böyle film karakteri gibi olmuş.
pezevenk lan o.
Şimdi geldim abi buraya. Aha.
Nasıl
O Leslie ve Ruby var. Oy. Ama beni de mahvediyorlar tabi Leslie olduğu için.
aktarılan planları kim çaldı?
Şöyle şunu vuralım. Aa, iki olamadık lan, iki olamadık.
Nasıl geri dönebilirim?
Helal lan.
Aldım aldım aldım.
Hükmet.
Tamam gel geri. Abi fena vuruyor, sana bir şey söyleyeyim mi? Terizla var ya, çok pis can yakar.
Buffladı ya. Normalde Ruby'yi kesemezdi ha. Kesemiyordu.
Aktarılan plan
İlk seviyelerde keser de.
Dağılarak ilerleyelim.
çaldı.
Ama dur bakayım şimdi abi bu build'de öf. Sana size bir şey söyleyeyim mi chat, bu build'le var ya.
Dünyaya
Babanı yok ederim o derece. Şimdi şuraya. Krasimir Krilo Mrlo Pirilo.
<laughs>
nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Hemen alalım ormanımızı. Hop, bu orman benim. Neyse şöyle şuraya doğru gidelim. Manasal hafif problemler yaşıyorum.
Çal.
Oo, wow, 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 wow.
Odette orada beş kişiler.
Gördüm.
Aa kaplumbağa alsana ya. Enayi.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Yakalayamıyorum ki. Baksana ya.
Beni çoktan alırdı.
Aha öldürdüm.
Yine herkes senin lane'den o.
Hadi be, karakter çok antal ya.
Olmalı.
Abi yetişmiyor hiçbir şeye, çıldıracağım. Rakipteki karakterler çok hızlı, yetişemiyorum hiçbir kimseye ya.
Işığın karanlığa teslim olması meselesi.
Ama çok iyi vurduğuma inandım şu an. Tamam. Dur gitmeden son bir kez şurayı da alayım abi.
Ateşi beni bitiriyor.
Ne haber? Of. Yarı canı gitti. Geri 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 geri.
Nasıl geri dönebilirim?
Low mana, low mana. Yok mu şurada yetersiz mana?
Ah, başım çatlıyor.
Teşekkür ederim. Evet şu an arkadaşlar bakın. Benim çayımız ge- çayım geldi. Siz de çaylarınızı alın bak. Bu video tam çaylık bir video arkadaşlar. İlk höpürdetmemizi beraber yapabilirdik ama hayvanlık yapmak istemiyorum. <laughs> Çay çok sıcak, dudağım yandı. <laughs>
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Ne oldu lan buraya? Bu lane'e kimse gelmiyor.
Ah, başım çatlıyor.
Yunus'a bak, Lata'yı tokatlamış. <laughs> Ben diyorum niye konuşuyor bu çakal?
Adam iki defa W açtı onu.
Karanlığa teslim olması an meselesi.
Yuh. Abi burada Leste kendi halinde takılıyor. Şimdi bunların ormancısı kimdi? Nata.
Takımın bir kule yıktı.
Dur bakayım. Babaanne pususundayım şu an.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Oğlum içine mi doğuyor? Pezevenk.
Ah, başım çatlıyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bravo. Öldü o da.
İkide iki.
Ölüyordum ha.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
Oğlum çok iyi bufflanmış lan.
<laughs>
Terizla fena olmuş. Baksana damage'e. Oha.
İkisi de öldü.
Oo, öldü o da.
Öldü öldü.
Başım çatlıyor.
<laughs>
Oğlum terizla meta mı?
Harbiden ha oğlum, bu ne? Uf. Kaç kişi geldi kesemedi orada ya.
Işığın
İyi de can çekiyor ya.
teslim olması an meselesi.
Ben de o, teşekkürler. Sağ olun, görüşürüz. Abi baksana kaç kişi geldi orada, vuruyor vuruyor.
Beni çoktan rafa kaldırdı.
Şimdi var ya, buna bir daha hasar girsem yani şey olarak ee, umutsuzluk.
Ya bu Odette'in ultisinin içinde kalıyorum hep.
<laughs> Ağlama.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Ezip geçti.
Çok iyi be.
Takım arkadaşın katledildi.
İntikam ateşi
Ben var ya karaktere şu an bittim ha.
Kanka Char'ın hem hasarını arttırmışlar hem de Kanosamış da can çalmasını arttırmışlar.
nesillerdir.
O P olmuş ama.
Ama baya baya <laughs> iyi olmuş yani kanka, ben hiç bu kadar beklemiyordum yani.
Kanka canı yenilenmiyordu ki onun.
Genellikle ince ha o olur mu lan, saçmalama, çok pis yenileniyordu.
Yok lan yenilenmiyor.
Ya can yenilemesi bana aynı geldi, bir sıkıntı yok.
Başım çatlıyor.
Sanki çok oynamış da Char'ın canı yenilenmiyor.
Kanka daha önceden oynadık lan iki üç defa. <laughs> Niye öyle diyorsun? Oğlum biz bu oyunda hiçbir şey oynamasak bile her şeyi biliriz yani, anladın mı?
Aktarılan planları,
Öyle bir şey yani. Yani bu oyunun yapımcıları bize mesaj atıyor artık. Onur abi şöyle bir karakter çıkartacağız, müsaaden var mı falan diye.
ateşi bitiriyor.
Ey yavrum ey. Gel. Hop. Babaanne bir. Babaanne iki. Babaanne üç.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum şimdi. Oğlum bu ne lan? Bütün kuleleri verdiniz. Takım arkadaşlarım babaannesini kaçırıldı.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Kuleniz yıkıldı.
Al. Sizin de kuleniz yıkıldı. Kime artistik yapıyorsunuz oğlum siz?
Düşman katledildi.
Ben gideyim şunun maviyi bir alayım da aklı başına gelsin.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Kuleniz saldırı altında.
Zask ultiye girdi.
Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Lan.
Düşman katledildi.
Ayık ol, nereye gidiyorsun?
Rakipsiz.
Aa ölüyorum. Aa, aa bak öldüm bak. Aa.
Düşman katledildi.
Lan. Abi. <clears throat> Bu karakterin ben babaannesinin
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
ulti atıyorum, duvara takılıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lesley.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Güzelim dostum. Yapma. Nerede bu?
Ah, başım
Şuradaki çalıda olabilir Yunus.
Yok yok.
çatlıyor.
Abi beni gören kaçıyor zaten anasını satayım. Ben anlamadım ki.
Işığın karanlığa teslim
Yetişemiyoruz da karakterle.
Mavi çıkacak.
olması an meselesi.
Benim abim lütfen.
Dur dur Zesk gelsin de. Zesk'i kaldıralım.
Tarih beni çoktan
Ya da al sen direkt maviyi.
Dur dur dur.
cezalandırdı.
Şurada adamlar öldü ya.
Seri katil.
O kim lan?
Katledildi.
Işığın karanlığa teslim
Lan kimde kaldı o? Odette'in pasifinde kaldı.
Odette'in sekmesinde kalmıyor. <laughs>
Pasifinde kaldı o.
meselesi.
Ulan ya.
Kuleniz yıkıldı.
Aha. Lan.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Alo.
Bitiriyor.
Manyağa bak, girmiş orada dibimizde bekliyor.
Ya şu Odette'e çok gıcık oldum. Nerede şu ya?
Teslim olması an meselesi.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Oo. İkinci yeteneği bozuyor abi benim Ruby. Hadi.
Düşman katledildi.
Bu arada Lesley de iyi vurmaya başladı. Odette çok fazla vuruyor da. Büyü savunması da almam lazım aralarında durabilmem için. Yoksa bunlar var ya. Babaannemizi
Yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Alo mid gidiyor. Dakika on iki olsun alırız orada, aceleye gerek yok. Karakter biraz daha hızlı olsa var ya çok felaket olurmuş ya.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Bir tık böyle fazla değil, böyle hemen üç yeteneği hemen hızlı hızlı atacak abi. Geri kalanları yavaş olsa da olur yani, sıkıntı değil. Yani şu üç yetenek bak, bir, iki, zınk.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Kuleniz yıkıldı.
Dur bakayım.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Buraya kadar.
Odette burada mı? <laughs> Çok iyi çalmadım mı?
Düşman katledildi. Kuleniz
Öldü. Alo! Alo!
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Gel buraya gel. Gel. Ha, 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 ha. Ha, ultiye basayım.
Bir kule yıktı.
Kurtulayım. Buraya gel.
İyi oyundu.
Seni var ya mahvedeceğim oğlum. Bekle. <laughs>
<laughs> Bak <laughs> mahvettin. Şu anda mahvettin adamı.
Ya oğlum hiç böyle bir son beklemiyordum. <laughs> Zast eğleniyordum. Evet, güzel bir maçtı arkadaşlar. Yani Terizla'da da M V P olmadık demeyiz. Güzel bir like bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.